Selam, bugün sizlerle beraber milkshake yapıyoruz. Sütümüzü kabımızın içine koyuyoruz. Ee, bu şey çalkalayacak bir kap olması önemli çünkü çalkalayacağız. Bu arada abone olmayı unutmayın. Sütümüzü koyduk. Ardından ben Nesquik kullandım. İsterseniz kahve de kullanabilirsiniz. Nesquik'imizi alıp içine e, Nesquik'imizden koyuyoruz. Bunun tat oranına bağlı. Ben iki dolu dolu iki tatlı kaşığı koydum. Siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz isterseniz. Bu arada böyle tarifler gelsin mi lütfen yorumlarda belirtin. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Ardından çalkalayacağız da sadece karıştırmayacağız. İyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve çalkalıyoruz. Çalkala, çalkala, çalkala. Yaklaşık iki dakika boyunca çalkaladım. Ee, ve daha fazla yoğun olduğu için pek köpürmedi. Kapağını aç, açıyorum. Ve şimdi bardağımın içine bunu boşaltıyorum. Ben büyük bardak tercih ettim. Küçük e, ya bardağınızı ölçün ilk başta. Koyduğunuz kapla bardağınızı. Şimdi yıkadım. Etrafı da topladıktan sonra sütümü çok az bir miktarda süt alıyorum. Bu da üstüne köpük yapacak. Sütümü dolduruyorum. Çok az görmüş olduğunuz üzere az koydum. Bunu kapattım. Ve şimdi iyice çalkalıyorum. İyice çalkaladım. Yaklaşık beş dakika boyunca çalkaladım. Tabii size göstermedim. beş dakika boyunca çalkaladıktan sonra gayet güzel bir köpük oldu. Ekledim ve gerçekten çok güzel kabardı. Ama bu köpük sonradan hemen söndü. Hemen değil de bir beş on dakika içerisinde söndü. Böyle görünüyor şu anda, çok tatlı. Şimdi damla çikolata ekliyorum üstüne. Dilerseniz ekleyin, yoksa eklemeyi de bilirsiniz. Ben vardı süslemek için ekledim. Böyle bol bol ekliyorum. Kapağımı kapattım. Şimdi sütümün de kapağını, e, bardağımın da kapağını kapatıyorum ve tadım zamanı yaklaşıyor. Çok heyecanlıyım. Acaba tadı nasıl oldu? Bu arada ilk defa yapıyorum. Umarım güzel olmuştur. Tadalım. Ve nefis olmuş. Gerçekten çok beğendim.